Hayati Mevzulara hoş geldiniz. Ben Hayati.
Ben de Mevzular.
Bugün yine Funda ile beraberiz. Yeni bir bölüm yapacağız. İlk bölümde şunu anlatmıştık. İlişkilerde, ilerleyen bölümlerde iş yerinde ilişkiler, aileyle ilişkiler, kendinle ilişkileri konuşacağız demiştik. Kendinle ilişkileri ve kadın erkek ilişkilerini konuştuk. İş yerinde ilişkiler konuşmak istiyoruz. Ve buna hazırlanırken şöyle bir şey oldu. Tabii iş yerinde ilişkiler derken bunun neresinden tutacağız? Ast-üst ilişkisinden mi? İş yerinde beraber çalışırken yaşanan iletişim durumlarından bahsedeceğiz. Derken baktık ki en can alıcı konu iş yerinde zorbalık. Bugün iş yerinde zorbalık meselesine, mobbing denen zorbalık meselesini konuşacağız. Funda, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, nedir iş yerinde zorbalık dediğimiz zaman ne anlaşılması gerekiyor, çerçevesi nedir?
Düzenli olarak aslında düzenli olarak birinin birine davranışlarını, davranışsal olarak, sözel olarak istismar etmesi, suçlaması, sorumlu tutması, beğenmemesi, onu zor durumda bırakması gibi aklınıza gelebilecek kişinin kendini zayıf, beceriksiz ve güvensiz hissetmesine yol açacak davranışlar bütünü diyeyim.
Peki Funda, bir şey soracağım. Bu söylediğin şeyi biz normal hayatımızda da yaşıyoruz. Yani sıklıkla yaşıyoruz.
Sıklıkla yaşıyoruz. Tabii ki.
İş ilişkilerinde de yaşıyoruz. Şimdi bunu sıkça yaşayınca, daha önce de konuştuk seninle. Bunun ayırdına varamıyoruz mu? Acaba öyle bir şey mi var? Ben nasıl anlayacağım iş yerinde mobbing yapıldığını bana?
Ayırdına varamıyoruz konusunda katılıyorum sana. O kadar kanıksamış durumdayız ki aslında şiddet sözcüğünü ve şiddet içeren bir sürü davranışı, tutumu o kadar kanıksamış durumdayız ki gerçekten iş yerinde de bize benzer tavırların yapıldığını, benzer yaklaşımlarda bulunulduğunu çok fark edemiyoruz ve kendimize yöneliyoruz bu sefer. Ben beceremiyorum, ben başarısızım, ben üstesinden gelemiyorum, ben kötüyüm gibi kendimizi aşağı çekecek, o güvenimizi sarsacak hale getiriveriyoruz.
Hmm, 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 hmm.
Ne yazık ki.
Peki bunun üstesinden nasıl gelebiliriz ya da bunu nasıl engelleyebiliriz? Bu çünkü bir yandan da karşıdakiyle de ilgili bir şey ya da ortamla ilgili bir şey.
Hı hı hı.
Toksik ortam diyorlar ya, popüler bir kelime var öyle.
Evet, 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 evet.
Zehirli ortamlar. Öyle bir zehirli ortam olabilir. Biz orada hala çalışmaya devam ediyor olabiliriz. Bir yandan belki ilişkimizde, ailemizde de böyle bir istismara ya da mobbinge, duygusal şiddet diyelim. Duygusal şiddete maruz kalabiliriz. Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Çok çaresiz insanlar biliyorum ben çünkü.
Önce bir kere aslında şiddeti kendi içimizde gerçekten ayırt etmeyi becermemiz gerekiyor.
Hı.
Biz bir sürü şeyi şiddet olarak tanımlamıyoruz ki.
Nasıl anlayacağız?
Hmm,
Yani biri bize bağırdığı zaman, yüksek sesle konuştuğu zaman ya da işte ne bileyim diyelim ki hakaret
Hı hı.
etti, işte aşağılayıcı bir şey söyledi, sen de kimsin dedi. O kadar çok çok alışığız buna. Sokakta alışığız, ailenin içerisinde alışığız.
hı hı,
E, kendi ebeveynlerimizle belki alışığız. Birbirine bağırır, çağırır, aşağılar. Biri deli herif der, biri gerizekalı der, filan filan.
evet,
Yani çok basit bir dille söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bunların hepsi sen beceriksizsin, sen ne anlarsın ki senin kafan basmıyor da diyebilir.
hı hı,
Bir öğretmen de diyebilir bunu, ebeveyn de diyebilir.
Bu kadar bariz mi peki? Yani bu bariz olanlara belki hani işte tepki vermemeyi seçebiliyor kişi ya da tepki veriyor. Bir de bariz olmayanlar var. Yani yani şey sen beceriksizsin demiyor, kimse sana bağırmıyor ama söyle öyle bir bakıyor ki sen yani çok kötü bir şey yaptın az önce gibi.
Tabii. Ama öyle bir bakıyor ki tabii.
Yani sen konuşurken bir yandan ben kendi eski işlerimdeki şeyleri hani o zaman belki çok normal ya da işte ya evet belki de haklıdır diye düşündüğüm anılar canlanıyor. Ya bunlardan bir tanesi şey mesela işte bir toplantıda bir fikir söylüyorum. O zaman işte direktör ben uzmanım. Diyor ki sen iş yeri ne kadar oldu ki işe gireli? Sen niye konuşuyorsun şimdi diyor mesela. Şimdi ben orada yanlış yaptığımı düşündüm.
Ki işte bu.
Mesela belki yani bu da bir yani
Bu, bu. Bu şiddetin bir versiyonu, bir şiddet olarak tanımlayalım bunu.
hı,
hı hı,
Ama bir zorbalık yani mobbing olması için bunun sürekliliğinin de olması
hı, hı, hı,
hı, anladım.
gerekiyor aslında. E, diğerleri biz bu tür olumsuz davranışlara, bu tür işte bizi aşağı çeken, çatışmaya götüren davranışlara pek bir alışık halimizle ya sineye çekiyoruz ya da karşı geliyoruz.
hı, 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 hı.
Şöyle bir şey var ya zaten, kim bağırırsa haklı zanneder kendini.
Hı, hı.
Karşı
Evet, evet.
Evet.
taraf da bunu böyle zanneder gibi. Öyle de bir şey var. Güç
Evet. Evet.
Gösterirse.
Bağırıp çağırmaktan geçiyor gibi sanki.
Sesi çok sıkanın haklı olduğu yanılsaması.
Heh, evet, evet.
Evet. Evet.
Sonuçta kendimizi kötü hissettiğimiz bir iletişim ve ilişki ortamı diyelim.
Ama bir
Bunun sürekliliği varsa mobbing olarak tanımlamamız son
evet. Evet.
Hı hı.
derece gerçekçi. Önemli olan ayırt edebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bunun böyle savunma mekanizmaları olduğunu düşünüyorum. Mesela bize mobbing yapan ya da böyle bir rekabetçi bir ortamda bulunuyoruz. Çoğu beyaz yakalının çalıştığı yer rekabetçi. Hani sen bana niye böyle davrandın desem ben ona, o da şöyle diyecek bana: ya işte bak işte bu iş böyle öğrenilir. Hani bu işin standartları bunlardır.
Hı hı.
Bu acıları çekeceksin, bu bilmem neyi çekeceksin. Ondan sonra adam olacaksın, bilmem ne olacaksın vesaire diye de bir savunma hattı var karşımızda bir yandan da.
Hı hı.
Yani karşıdaki insan da tabii o sistemin bir parçası olduğu için seni de rekabetçi olmaya ittiriyor ama rekabetçi olmaya, yani bunu ayrıca bir haset bölümü bence yapalım.
Hı. Yapalım.
Hani haset, kıskançlık vesaire aslında onu da olumluya dönüştürebiliriz. Bu savunmanın ötesine nasıl geçeceğiz? Yani nasıl olacak bu iş?
Şunu ayırt edelim mi? Senin öğrenmen için bütün bunları yaşaman lazım tadında bir şey söyledin. Aslında bu birilerinin, yani deneyimli olan insanların daha deneyimsiz olan kişilere bir takım zorluklarla karşılaştırarak deneyim kazandırma çabasını şiddetle karşılaştırmayalım, kıyaslamayalım her zaman. Olmaya da bilir.
Anladım, anladım.
Oradaki tutum ve tarz önemli aslında.
Hı hı. Hı hı.
Aşağılamıyorum, indirgemiyorum, onun karşısına onu bir takım zorluklarla karşı karşıya getiriyorum ama onun yanındayım, onunla beraber çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz daha farklı bir tattan bahsediyoruz aslında.
Hı hı. Hı
Yani şunun gibi mi? Mesela birisini işe aldık ve deneme süresi denilen bir şey var. O deneme süresi içinde ona çeşitli işler yaptırıyoruz. O da diyor ki ben bu işleri niye yapıyorum diyor. Sen de diyorsun ki "Ya işte deneyim kazanmak için yapıyorsun." Bu şimdi hiç istismara girmeyen bir zorluk mu?
hı.
Diyebilir miyiz buna yani?
Kişi bunu zorluk olarak yaşayabilir eğer hayatında daha önce benzer şeyler denememişse.
Anladım.
Ben bunu ondan sonra çalış, köle tadında yapmıyorsam eğer, heh, heh,
Ben sana göstereceğim şimdi. Zorluk mu zorbalık mı aslında zordan?
Ha, evet,
ne güzel
Yani öyle bir ayrım
evet.
söyledin. Tam tam da bu.
yapabiliyoruz belki.
Zorluk mu, zorbalık mı?
Tam zorluk mu zorbalık mı?
Doğru, doğru dedin.
Orada sanırım iş yerinde iletişim dediğimiz için o iletişimin ne kadar açık olduğu. Yani şöyle bir şey olabilir. Yani işte Ali, şimdi yani bak işin burası çok zorlayıcıdır. Ben de zorlandım. Bunu öğrenmen senin için çok önemli Tadında bir şey olduğu zaman o zorlukla beraber, yani zorluğu göstermek, onun yanında olmak.
Evet. Evet. Evet.
Ama ben sana göstereceğim <laughs> gününü. Biz buralara tırnağımızla kaza kaza geldik. Sen onları yapmadan
O zaman sen de yaşayacaksın aynı şeyleri.
Evet.
tabii bu işte biraz da nesiller arası şeye geliyor. Yani ben yaşadım, sen niye hop armut piş ağzıma düş yapıyorsun? Ya o zaman şartları da başkaydı belki. Sen niye bunu bana bir zorbalık aracına çeviriyorsun ki?
Ama bir yandan da zorbalık kültürü diye bir şey var. Yani bazı şirketler, hani uluslararası şirketler biliyorum ben. Bayağı bildiğim bir zorbalık kültürü var ve bunu rekabetçiyiz biz. İşte biz senin gelişmene yardımcı oluyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye şey yapıyorlar. Şekere bandırıyorlar bir şekilde.
Hmm, bandırıyor. Ya benim orada kafamdaki soru şu, gerçekten şu soruyu sormak istiyorum o durumda her defasında da. Rekabet, yani ben iş yerinde beraber çalıştığım insanla rekabete niye enerjimi harcıyorum ya? Yani bu sorunun cevabı bende yok. Yani çok o kadar saçma geliyor ki bana. Yani bizim hani birbirimizi ya da birinin diğerini dövmeye çalışmasını harcayan enerjiyle biz beraber çok güzel bir pasta yapabiliriz yani. Çok da güzel olur yani.
Aslında süper bir soru Funda. Niye buna enerji <laughs> harcıyoruz biz hakikaten?
Şey gibi geldi birden, hani böyle horoz savaşı yaptırır ya
Hmm.
Horoz dövüşleri.
birileri, değil mi?
Orası, evet. Evet, denizde falan hala
Horoz
Değil mi?
yapılıyor
dövüşü.
Ha, ha, horoz dövüşü.
maalesef, evet.
Ha, doğru, adını bile bilmiyorum.
Evet.
Öyle bir şey gibi onu onunla rekabet ettirmek filan.
Hı hı. Hı.
Niye biz bunu yapıyoruz? Nasıl bir haz alıyorsak artık bundan tam olarak bilemiyorum. Rekabet dediğimiz mesele zaten son derece derin aslında ve işi başkalarıyla değil, kişinin kendisiyle aslında.
Ha, bak bu yani bu evet, bu iş yerinde söylenmesi çok zor bir şey. O zaman Özgür'ün sorusuna geleceğiz. Yani evet, benle rekabet ediyor, ısrarla rekabet ediyor ya da bana zorbalık yapan birisi var diyelim.
Benimle baş edemiyor olabilme ihtimali çok yüksek tabii.
Benimle baş edemiyor da olabilir. Onun derdi kendisiyle ilgili olabilirdir.
Tabii.
Ben ne yapacağım o noktada peki? Onun yani o tamam anladım ben. Onun kendiyle ilgili bir derdi var da ben ne yapayım zorbalığa maruz kalan kişi olarak?
Önce şunu bileyim ben. Bu iş gerçekten bir şiddet mi? Şiddetin bir versiyonu mu? Zorbalık mı? Değil mi? Ayırt edeyim. Genelde değilmiş gibi geliyor ve kendime yükleniyorum dedim ya. Bir onu ayırt edeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan sonra evet, hani bunu böyle hap tadında bir şey söyleyemem.
Hı hı.
Çok zor ve çok derin bir konu aslında.
Hı hı. Hı.
Bir sürü versiyonu var. Arkasından da şunu söylemem, sormamda fayda var. Yani bu insanın benimle bir derdi varmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Gerçekten de öyle yansıtıyor zaten. E, Ama demek ki kendisiyle öyle çok derdi var ki ben ona bir yerde ayna oluyorum
Hmm.
Hmm.
aslında. Ben ona bir şey çağrıştırıyor olabilirim. Benim çağrıştırdığım şeyle baş edemiyor olabilir. Bir sürü bir sürü bir sürü düşünebilirim.
Hı hı.
Yani aslında benimle değil meselesi kendisiyle.
Kendisiyle.
Fakat bunu çok doğal olarak bana yansıtıyor.
Bu şey gibi mi? Mesela evin hani klişe bir örnek vardır ya, evde bir tartışma yaşanır. İşte erkek ya da kadın öfkeli bir şekilde çıkar gelir, acısını iş yerindekilerden çıkartır. Bir nevi buna benziyor. Acısını çıkartıyor bir şeyin acısını çıkartıyor ve benden çıkartıyor ya da iş yerindekilerden çıkartıyor mu?
O da olabilir, başka bir hikaye de olabilir orada.
Hmm, bin
Fakat her halükarda zorbalık yapan kişi aslında kendisiyle derdi olan kişidir
Hmm.
kişidir.
bence.
Hmm.
Bir şeyin içine sıkışmış ve çıkamıyordur oradan. Şimdi beni iş yeri olsun, başka ortamlar olsun fark etmez ama iş yeri de aynı şekilde. Beni en fazla ilgilendiren ne biliyor musunuz? Zorbalık yapan kişiden ziyade o zorbalığa tanıklar.
Hmm.
Hmm.
Hiçbir zorba,
Çok değişik bir şey,
zorbalık yapan kişiyi düşünün. Seyircisi olmazsa kime yapacak o zorbalığı? Nasıl yapacak?
değil mi?
Yani bu
Sahnede zorba var.
Çok güzel bir nokta.
hmm,
Ve bir sürü de seyirci var. Sesini çıkarmayan tanıklar, sessiz seyirciler.
Hmm.
bu
Çok çok derin bir mevzuya girdi Funda.
çok, evet.
Evet, seyirciler var.
Aklıma bu geliyor. Tabii ki seyirciler,
Tabii.
Hmm,
onu seyreden, aman bize dokunmasın deyip kenarda duran, görmezden gelen bir sürü insan var. İş yerini düşünün.
hmm, hmm.
Evet. Çok acı.
Bu bazı yöneticilerin böyle çok işte ya işte aslında eski Türk filmi karakteri gibi sever de döver de.
Evet.
Heh.
Yani biraz genelleme olabilir. Benim karşılaştıklarım öyle diyerek şey yapayım. Satış yöneticilerinde mesela hani işte çok sert böyle hani o seyirci şeyi gibi satış ekibine bu iş nasıl yapılırı gösteren hani seyirciyi oynuyor gibi bir şey canlandı gözümde. E,
O da olabilir. Ben başka bir şey daha söylüyorum yalnız.
hı, hı, hı,
Ben senin liderinim ve bir şekilde bir derdim var.
hı, hı, hı,
Yani senden aldığım bir şeyle bir derdim var. Ya dediniz ya rekabet,
Hı hı. Hı hı.
seni kendime rakip de görebilirim, bana bir şeyler de çağrıştı, bir sürü bir sürü şey olabilir. Ben sana bir şekilde şiddet uyguluyorsam, öyle ya da böyle şiddet uyguluyorsam ve etrafım buna tanık olup sesini çıkarmıyorsa, oh bütün olan benim.
hı hı. Hı hı. Hı.
Ben sana istediğim gibi davranırım. Sen de bana gıkını bile çıkartamazsın. Çıkarttığın zaman oradan gitmek zorundasın. Ben bir ceza almam ki.
Hı hı, hı hı.
Sistem böyle çalışıyor.
Hmm.
O yüzden o tanıklara bizim daha fazla ihtiyacımız var ve o
Bu
Yani şu
yüzden o tanıkların bir şey yapması gerekiyor aslında.
şu Amerikan filmlerindeki sahne gerçek oluyor diyorsun. Hani okul koridorunda diğer çocukların yanında çocuğu işte sıkıştırıyor bilmem ne. Diğer çocuklar çember olup ona bakıyorlar. Kakara kikiri gülüyorlar.
Tam da bu. İş yerinde olmuyor mu bunlar?
Şimdi bu bu çocuğu bu çocuğu e, koridorda değil de birebir sıkıştırsa hiçbir şey olmayacak belki. O zaman zorbalık bile olmuyor. Yapmayacak belki çünkü bir şov yok işin içinde.
anlamı olmuş. Hı.
Şiddet uygulayacak büyük bir olasılıkla saldıracak ama zorbalık başka bir boyut.
Anlamı yok. Saldırı.
Orada başka dinamikler var. Bir sürü seyircisi var.
Yani aba altından sopa göstermek diyorum ben buna. Aba altından sopa göstermeyi de başkaları üzerinden yapmak ve başkalarını da buna bu suça suç dersek artık her neyse bu zorbalığa alet etmek. Aslında sessiz kalarak başkaları da bu zorbalığa alet olmuş oluyor.
Tabii.
Normalleşiyor ve kültürün parçası haline geliyor diye de düşündüm o zaman.
Tam tam da böyle.
Evet,
Tabii ki.
Yani bizim şirket böyledir. Yani nasıldır sizin şirket?
Tabii.
Herkes mesaiye kalır. Ya niye? Çünkü belki o vakti zamanıyla kendiyle ilgili derdi olan, eviyle ilgili derdi olan bir yöneticinin ısrarla ve ısrarla mesaiye kalmak için bahane üretmesiyle de ortaya çıkmış bir kültür olabilir.
Kesinlikle olabilir.
evet.
Kesinlikle olabilir. Bir toplantı anı düşünün. Zorbalık yapan bir lider düşünün. Biri işte sesini çıkardı, biri fikirlerini söyledi, bir şeyler bir şeyler söyledi, kendini ifade etti ve lider bağırdı ya da bir şekilde uygun bir lisanla aşağıladı diyelim ki.
Hı hı, hı hı.
Etraf toplantının diğer üyeleri de aslında o sesini çıkaran gibi düşünüyor ama sesini çıkarmıyor.
Evet, sen bunu anlatırken itiraf gibi olacak.
Bu-
Sanırım ben bunu yaptığım toplantıları hatırlayabildim yani. Seyirciye yani aslında hani eleştirdiğim ya da geri bildirim verdiğim hani tırnak içinde dışında bilemedim şimdi.
Ya. En güzel zorbalığı geri bildirim verirken yapıyoruz.
Evet, evet. Yani özür de dileyim bu vesileyle onlardan. Benim derdim geri bildirim verdiğim insanla değil aslında seyircilerleymiş diye düşündüm
Hmm.
Tabii, evet.
şimdi. Çok.
O zaman aslında şöyle kısa bir şey geliyor aklıma, yani pratik bir şey geliyor. Zorbalığa uğradığını düşündüğün anda galiba mekan değiştirmek ya da seyircilerin orada olmamasını sağlamak iyi bir fikir olabilir belki.
Olabilir ancak iş yerinde bu her zaman mümkün değil.
Her zaman mümkün değil, evet doğru.
Yani sen liderinle çalışıyorsun ve onun zorbalığına maruz kalıyorsun ve
Ya şöyle oluyor işte bu normalleştirme şöyle bir şey oluyor. Mesela bir arkadaşımın iş yerindeki patron mesai diyelim ki 6'da bitiyor. 5.45'te iş yerinin girişindeki sekreter masasına oturuyormuş.
Yani 5.45'te oraya oturuyor ki 6'ya doğru kim çıkacak onları görsün. İşte bu zorbalığın lafsız, lafazansız hali diye düşünüyorum. Öyle değil mi?
O kadar çok versiyonu var ki, o kadar.
Yani sen 6'da değil 6.15'te çıktın. Yok 6.20'de çıktın. Tam 6 deyince çıkıyor. Bir de öyle bir şey var. Hani bu da tam 6 deyince çıkıyor. Hani bu diğer insan için şey demek. Yani tembel. Ya adam 6'ya kadar <laughs> çalışmış, tam 6'da çıkıyor ama tembel. Niye mesaiye kalmadı? Bir de böyle yaftalamalar geliyor arkasından. Ya da fiziksel olarak olabiliyor.
Çok fazla.
Mesela işte ya sen çok mu kilo aldın? Sen bugün çok yorgun görünüyorsun. Sen bugün çok üzgün görünüyorsun. Böyle bir indirgemeci, indirgeyen yaklaşımlar vesaireler. Onlara da ben çok çok sık gördüm. Yani bakıyor zorba, hani her türlü şeyi denediği için belki hani bu zorba dediğimiz insan e, küçükken de böyleydi. Böyle bir bireydi. Her türlü yolu denediği için seni indirgeyemezse bir şekilde başka yerlerden girmeye çalışıyor. Fizikseline laf ediyor, kazandığın paraya laf ediyor, pozisyonuna laf ediyor, oturuşuna bile laf edebilir yani. Fakat bunlarla ilgili bir bunları alt etme stratejisi de olması gerekiyor sanki. Yani ne yapabiliriz diye de düşünüyorum.
İletişim mi kullanıp iletişim becerilerini kullanabilmemiz lazım aslında. Bu söylediğin kişi ya da kişiler iletişim becerilerini karşı tarafı incitmek için özellikle kullanıyor olabilirler. E, diğerinin de bu becerilere sahip olması lazım.
Anladım.
Orada bir şey seçecek aslında. Ya saldıracak ya kendini koruyacak ya da çekilecek. Bu iş ortamında özellikle her zaman çok mümkün değil.
Hı hı.
Kendini duygusal olarak ifade etse bile kişi aslında bu senin söylediğin bir liderle çalıştığında yine zayıf bir noktasını açık etmiş gibi olur ve öyle yorumlanır bu sefer.
Hı, anladım. Anladım.
Bu sefer de sen çok duygusalsın, sen ağlağın tekisin,
Hmm, evet evet. Alıngansın bana o
Hı,
alıngansın
denirdi mesela.
hı, hı.
gibi ve ne kadar sıkışıyor kişi aslında.
Evet, evet.
Yani kendi öz değerinin bir başkasının söylemlerine söylemleri doğrultusunda olmadığını, o değerin aslında değer olarak kendisinde var olduğunun farkında olması lazım kişinin, ki aslında ben en zor şeyi söylüyorum. Çünkü zorbalığa maruz kalındığı zaman mutlaka çöküntü yaşanır.
Hı,
Mutlaka yaşanır.
Evet.
Yok ya onlar atıyor ben gayet iyiyim.
Ve
Öyle bir şey olmuyor. O kadar sürekli, o kadar böyle hani ard arda maruz kalınıyor ki kişi ister istemez kendisinden şüphe etmeye başlıyor.
Hı hı. Biz ısrarla senden pratik bir çözüm, bunu nasıl engelleriz almaya çalışıyoruz.
Ama ben de diyorum ki bu o kadar kolay değil.
<laughs> Kolay değil. Evet.
kolay değil.
Ne yazık ki kolay değil.
Bu değer meselesi, değer meselesini biraz konuşalım mı?
Kişi,
Değer meselesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
evet.
Öyle bir laf, David Burns, bilişsel psikolojist, psikoloji, psikoterapist. Onun bir lafı var. İşin senin değerini belirlemez diye.
Hı hı.
Bu benim çok hoşuma giden bir laf. Çok da güçlendirici olduğunu düşünüyorum. Çünkü beyaz yakalılar kısmısında, mavi yakalılarda da vardır. İşi onun değerini belirliyormuş gibi. Onun için işi onun değerini belirleyince işiyle ilgili yapılan herhangi bir şey, yorum onun değerine de yapılmış gibi. Buna David Burns şöyle bir şeyle karşılık veriyor. Diyor ki iki seçeneğiniz var. Ya kendinizi deyin ki ben sıfır değerindeyim ve herkes de sıfır değerinde. Ya da deyin ki ben 100 değerindeyim ve herkes de 100 değerinde. Böyle bir şeyi var. O değeri hakikaten nasıl ayarlayacağız Funda?
Ya onu ayarlamak gerçekten çok kolay değil. Özellikle bir zorbalığa maruz kalıyorsa insan aslında kolay bir şey değil. Neden? Çünkü zorbalık dediğimiz şey diyorum ya bir sürekliliği var onun.
Hmm, evet.
Yani sürekli olarak benzer tavır davranışlara maruz kalıyordur. Bu yüzden ben yüz değerindeyim diye yola çıksa bile mutlaka kendisiyle ilgili çalışması lazım o kişinin ve destek almasında fayda var. Yüz derili yola çıksa da kendisine söylenen o sözler ve o yaklaşımlarla beraber acaba deme, acaba yüz değil miyim? Bir dakika, 90 mı?
Hmm, hmm.
Acaba yok ben sıfırım galiba. O kadar acaba o kadar çok şüpheye
Şüphe.
Hı
düşürüyor ki ister istemez.
Hmm,
O yüzden kendisiyle ilgili çalışması gerekiyor. Bu yüzden tanıkların işi orada çok önemli
hı hı.
hı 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 hı.
diye düşünüyorum ben.
Anladım.
Yani ben pratik olarak değerinle ilişkili olmak zorunda değil hatırlamak bile bir adım diye alıyorum. Yani.
Çok önemli bir adım.
Hı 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 hı.
Ama şunu unutmayalım. Şimdi sürekli maruz kaldığın zaman bunu da kendine sürekli hatırlatmak zorundasın ki
Zaman tabii. Tabii.
Evet.
bu kişi sadece iş yerinde böylesine bir şiddete maruz kalıyorsa ve dışarıda da her şey yolundaysa dengeleme ihtimali Daha var.
Evet.
Evet.
İş yerinde de kendisine bir dakika ya benim sınırım bu, bana bu kadarı, hadi hoş bir şeyler bir şeyler diyebilir. Ama bir de günlük hayatın içerisinde zaten kanıksadığı bir sürü şiddet versiyonu varsa soru işaretleriyle kendisini sıfırın altına indirme olasılığı çok yüksek.
Özellikle kadın erkek ilişkileri ya da iki bireyin ilişkisi diyerek daha da genelleştireyim. İki bireyin ilişkisi, duygusal ilişkisinde görülen şiddetin devamı da iş yerinde görülüyorsa daha zor galiba belirlemek.
O zaman anlaması bile zor.
Hı
Yani bunun zorbalık olduğunu fark etmesi bile zor kişinin.
Evet, evet. Yani o beni hem seviyor hem dövüyor ya getirmesi çok olası.
Pek fark etmiyor.
Hani bu
Tabii tabii agresif bir şeyim var benim, liderim var bile diyebilir yani.
hı.
Tabii tabii.
Normalleştirme şeyleri çıkıyor.
Tabii. Ben beceremiyorum der en fazla.
bu bir yandan da bir yandan da çünkü zorbalığın şey olduğunu düşünüyorum. İnsanın kendine olan saygısını zedelemek ve hırpalamak üzerine kurulu bir sistem.
Evet.
Kesinlikle.
Ve kendine olan saygın zedelendiği zaman da hakikaten hiç beklemediğin yerlerde çöküntü yaşayabiliyorsun diye düşünüyorum. Yani iş yerinde zorbalık yaşadığının farkında değilsin ama bünye, ruhun ve bedenin bu zorbalığı yaşadığı için iş yerinden eve geldiğinde sen de bir başka zorbalık örneği gösterebilirsin diye düşünüyorum.
Evet.
İhtimal dahilinde.
Etkiliyor.
İhtimal dahilinde.
Evet, sanırım yani zor bir konudan başlamışız iş yerinde
Evet,
Ay çok zor.
ilişkilere.
<laughs>
Evet, bununla beraber bence yani kendi Özgür'ün kendine saygı dediği, özüne bakma dediği bir hani şüphelendiğimiz durumda ilk adım olarak
evet,
Hı hı.
belki nereye bakacağımıza dair ben çok anlamlı buldum bunu.
evet,
Yaşadığımız zorbalığın aslında hani izin vermeme gibi büyük bir şey söylemek istemiyorum ama bir oraya bir bak, o ikisi aynı şey olmayabilir.
evet.
Biri birini etkiliyor ama senin değerini belirleyen şey o değili hatırlamaktan fayda görebiliriz.
Kesinlikle bir de o değeri ne olur somutlaştıralım.
Hı hı, hı hı, hı
Yani ben eğer kendimi başarısız buluyorsam, beceriksiz buluyorsam, hiçbir haltı da beceremiyorum işte zaten diyorsam o zaman becerdiklerime bakıp somutlaştırayım
hı. Çok güzel, çok güzel bir öneri.
Ha, süper, süper.
Evet, evet,
lütfen. Çünkü o kadar toptancı bir halimiz var ki her şeyi sıfırın altına indiriveriyoruz.
evet, evet. Bak aldık öneri Özgür.
Evet.
Zorla.
<laughs> Yani ya hep ya hep ya hiç oluyor bizde, doğru dediğin.
<laughs> Peki. Evet.
Çünkü yani çok beceriksiz bir iş yerinde çok beceriksizim bilmem ne deyip eve gidip dünyanın en güzel yemeğini hazırlayabilirsin ya. Yani
Arkasından da şöyle de diyebiliyor ama o kişi. Aman o aman bir şey değil.
Yani ki, tabii çünkü o kadar alışmışız ki o
Ha evet, daha da indirgiyor. Evet evet.
Hı hı, hı.
yüzden onları teker teker küçük küçük oya gibi işlemek, ortaya çıkarmak lazım.
Ne güzel.
Tamam, bunun o zaman devamı gelecek.
Ne güzel.
Bence iş yerindeki ilişkiler bir oldu bu.
Gelecek.
2, 3, 4, 5 yapabiliriz.
Evet.
Daha değer meselesi, işinin senin değerini belirlememesi meselesi, bir sürü bir şey var.
Tabii.
Ya da beraber çalışma.
Şu tanıkları da ne olur konuşalım. Ben taktım
Tanık,
Tanıklar,
tanıklara.
tanıklar, tanıkları evet hem iş yeri bağlamında hem de hayatın diğer şeylerinde de konuşmamız lazım.
tanıklar, tanık, tanıklar çok. Evet, belki tanık olmak olabilir. Öyle genelleyebiliriz.
Tanık olmak evet güzel.
O zaman çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Bir dahaki programa görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.